Merhabalar, Cork T V yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, sağ ol canım benim.
Sizi tanıyalım.
İsmim Reyhan.
Evet.
Sen bu kadar yeter olur.
Yaşı kaç? Yaşınız kaç?
Yaşım otuz yedi.
Evet. Ee, Nadir Bey'e de soralım. Yani bizim Hasan Ali hocamıza da soralım.
Evet, Hasan Ali hocam. Hasan Ali hocamın eşi.
Hasan Ali hocamızın eşidir kendisi.
Evet.
Ee, çok yakın zamanda şu görmüş olduğunuz bebiş dünyaya geldi.
Evet, Cork ailesi gitgide büyüyor.
Evet, büyüyor. Ee, temelden e, oyuncu yetiştiriyoruz.
Evet.
<laughs> Ve o yüzden Reyhan Hanım'a birkaç soru sormak
Evet.
Canlı mı yapıyorlar?
istedim. Evet, canlı şu anda. <laughs>
Gerçekten.
İstersen canlı mı yapsak?
Ondan sonra canlı yapmayalım. Bence buradan iyi kayda gireriz.
Tamam. Hadi.
Ee, ve e,
Ha, evet.
Yani sıkıntı yok, gayet relax.
ben benim size ben bir aynen benim size
Kameraya oynayabiliriz.
Ben canlı sandım.
bir takım sorularım olacak. Ee, çünkü siz bir e, engellisiniz ve engellilerin e, hamilelik süreci, doğum süreci nasıl oluyor? Ben bunu çok merak ediyorum.
Aha, <laughs> ne ben alırsam ne sen de. Nasıl oluyor? Ee, Allah kolaylığını veriyor bir şekilde. Tabii karşıdan hani zordur, aman yapamazsınız, oturamazsın. İşte ağrıların olur, sızın olur. Tabii ki de olur, bunlar olacak şeyler de.
Hı hı.
Ama hani Allah kolaylığını bir şekilde veriyor. dokuz ay nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz tabii ki de. Çok güzel geçiyor.
Çok güzel geçiyor. Peki ben şeyi merak ediyorum. Hani ilk hamileli, hamile olduğunuzu öğrendiğinizde tepkiniz neydi?
E, mutluluktan uçtuk tabii ki de.
Yani.
<laughs> Yani çok sevinmiştik.
Evet. Ben mesela hani o şey böyle genelde internet fenomenleri yapıyorlar ya, işte testi veriyor babaya falan. Öyle şeyler yaptınız mı?
Yok, yapmadım.
Bir sürpriz yapıldı mı babaya?
Yok, yapılmadı.
Direkt hamileyim cart diye söylediniz yani.
Aynen öyle. Aa, eline verdim pardon. Yani işte eline verdim.
Evet, test test. <laughs> Eline
Bu
Ya el, el,
verdim deyince.
arada e, Hasan Ali hocam elinizi alınca ne yaptınız?
eline verdi diye yanlış olmasın orada.
Evet, elinize alınca ne yaptınız?
Valla bir arkadaş ortamımız vardı aslında. Oturuyorduk arkadaşlar yani. Oradan söyleyeyim ben size. Ee, kahve içiyorduk mutfağımızda. Kahve içerken işte şöyle olurdu böyle olurdu. İki hanım kafa kafaya verdiler, bir şeyler konuşuyorlar. Ya olurdu olmazdı falan derken sonra e, eşim test yaptı. Aradan bir beş on dakika geçti. Aha lan dedi, ne oldu lan dedim ben de. Tepkiler bunlar. Aha lan dedi lan dedi. Ne oldu kız dedim. Bak dedi. Bu ne dedim? E, çocuğumuz dedi.
Hayırlı olsun dedim baba.
Aa, çift çizgiyi gördünüz yani.
Hayırlı olsun. He, hayırlı olsun dedi. Benim elime verdi testi.
Hayırlı olsun dedim, baba olacaksın dedim.
Baba olacaksın dedi. Dedim ki vallahi inşallah dedim. Hani bir sefer biz bunu bir tecrübe etmiştik yani.
Aha.
Bir e, ol, olma aşamasındayken bir boş gebelik yaşamıştı eşim.
Evet.
E, iki yıl sonra da işte aha bu aslan parçasının olacağının haberini aldık.
Hı hı.
İşte iki yıl sonra gelen bu aslan parçası şu an dört aylık.
Vay maşallah.
Dört ayımızı doldurduk. Artık dört aylık.
Buraya bir alkış, buraya bir alkış.
Bravo.
Yapıştır.
Anne, anne.
Ben doğurdum.
Evet, bu da orada bakın.
<laughs>
Yakın gir yönetmenim.
Bak bundan doğdu, bundan bundan.
Ya- yakın gir yönetmenim.
Ben doğurdum. Bak benden çıktı bak yani.
Evet.
Şimdi annenin e, engelinin ağır olması insanları tereddütte bırakabiliyor. Ben de tereddütte kaldım açıkçası.
Evet.
E, eşimin belden aşağısı malumunuz tutmuyor. Sizler biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim.
Evet. Evet. Arkadaşlara anlatalım.
E, eşim yüzde altmış bedensel engelli, e, omurgada sekolyozu var ve e, kendisi bir yere yaslanmadan çok zor e, oturabiliyor sekolyozinden dolayı ve engel belden aşağıda his olmadığı için çok ağır düzeyde dediler.
Hı hı.
Dedik ki hani tek sorulan şu olmuştu aslında. Eşimiz hamile ama nasıl doğuracak?
Evet.
Yani
Nasıl doğurdunuz? Bu soruyu Reyhan Hanım'a soralım.
he.
Nasıl doğurdum? Yani doktora zaten sürekli doktor kontrol altındaydık.
O süreci bak, o gün anlatır mısın ya? Çok merak ediyorum. Hı hı.
Gidip geliyorduk. Doktor dedi ki yani yedinci ayda sonlandıracağız. yedinci aya kadar en fazla taşıyabilirsin dediler.
Evet.
Tıpa yönlendirdiler beni. Tıpa gideceksin diye. Ben tıpa gitmeye başladım. Tıpta da e, doktor bey dedi ki ismi, ismi neydi doktor bey?
Melih Veli Paşaoğlu.
Melih, Melih Bey dedi ki onu ben bilirim dedi.
Evet.
yedinci ayda doğum yok dedi.
Tamam, süper.
Ama çok iyi gidiyorsun dedi. Ağrılarım var. Tabii o sıra yedinci aydan sonra ağrılarım başladı tabii. Bel ağrısıymış. İşte ben, belim çok ağrıyordu genelde. Çünkü ağırlaşıyor çünkü bebek. Ondan sonra ama iyiydim. Hani yemem içmem çok güzeldi. Hareketlerim falan çok iyiydi. Sonra dokuz aya kadar geldik. Ee, tabii sürekli gene doktor altı, kontrol altında. Covid olmuştu tabii.
Hı.
Covid, Covid'den dolayı yattım ben bir hafta. Doğumuma bir hafta kala.
Ha bir de Covid oldun, evet.
Tabii doğumuma bir hafta kala ben hastanede yatırdılar beni tabii.
Peki hem Covid'li olup hem hamile olmak nasıldı? Bebeğe bulaştı mı Covid?
Çok şükür bulaşmadı.
Çok iyi.
Çünkü ben çok iyiydim. Aynı bu şimdiki gibiydim.
Hı hı.
Yani bana dediler ki sen hastasın dediler, kapıyı kapattılar hemşireler. Ne hastası dedim ya, ben cin gibiyim dedim. <laughs> Kapıyı aç.
<laughs> Hasta olduğumu kabul etmiyorum ben.
Kabul etmedim.
Ee, biz biz Cork ailesi olarak Covid'i atlatmışız
Aynen.
Evet, hepimiz
Evet.
yani artık yani çok şükür.
atlattık galiba, aynen.
Ben
Dedim ben
Ee, bir sen
hariç
Evet.
kaldın hocam. Sen aman olmayanı,
Hasan Ali hocam.
olmayalım.
gerçekten
Olma, aynen olma.
Allah Allah şifa versin olanlara da.
olmadı yani. Yani
dedim ben cin gibiyim. Ben hasta değilim. Çıkardın beni buradan dedim ya dedim. Sonra tabii çıkarmadılar. Sen Covid'sin dediler. Test yaptılar çünkü beni bana. Neyse beni hemen başka binaya aldılar. Tıp fakültesinde başka bir bina varmış.
Covid servisini aldılar eşimi.
Oraya aldılar. İyi dedim gidip gelmektense N T S'ye çünkü giriyordum sürekli.
Hı hı.
İyi dedim gidip gelmektense dedim en azından dedim hemen şey yaparız. Kontrol altındalar. Kontrol altında.
Evet, e, Cork T V belgesel kuşağı gibi oldu şu anda ve yani e, ve siz bir engelli adayız ya, engelli bireysiniz daha doğrusu, yanlış söyledim. Ve bu süreçleri yaşayanlara tavsiyen nedir?
Enge şey doğum kol.
Doğum konusunda, evet.
Valla olur ya, Allah yardımcı oluyor bir şekilde. Allah yardım ediyor gerçekten. Allah onun sabrını da veriyor, yardımcısı da oluyor.
Hı hı.
Çok güzel bir şey, çok güzel bir duygu gerçekten.
şimdi Yıldız hocam şöyle lafa girmek istiyorum.
Çok farklı.
Biliyorsun Hasan Ali hocamın e, evlilik şeyi de bir e, istersen bence oradan başlayalım.
Evet, ben onu da ha onu da ona da girmek istiyorum. Evet, mesela siz nasıl evlendiniz? Hasan Ali Hocam nasıl evlenme teklif ettin?
Kaçtık, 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 direkt kaçtık.
<laughs> Evlenme teklif etmedim.
Vay püh sana lan, nasıl evlenme teklif etmezsin?
Bakın ya hocam bak şimdi şöyle bir durum var.
Hı.
Ama biz on sene çıktık.
Biz e, yaklaşık
Ne evlenme teklifi? Ben gidemedim.
Ha.
on yıl eşimle birlikteliğimiz oldu.
Tamam.
Kıyafetini düzeltsene.
Yani on yıl boyunca biz eşimle konuştuk. Ayrıldığımız dönemler oldu, kavga ettiğimiz dönemler oldu. Çok şeyler yaşadık. Ee, ben onuncu yılın sonunda artık dedim ki eşime, ya dedim bu işi bitirelim.
Gelecek mi? Ben mi dedim, sen mi dedin?
Ha, bu kavgaları istiyorum.
Yok iki, ikimiz de işte ikimiz, ikimiz, ikimiz de ama
Reality show'lar bunlar, evet.
<laughs> Tövbe bismillah.
aynı fikirdeydik artık, bıkmıştık ikimiz de.
Ben dedim, ben ben dedim ki ya olacak ya olmayacak dedim.
Ha, yani yeterse yeter artık.
CORK T V'de şu anda kavga mı ediyorlardı?
He, şu
<laughs> Yeterse yeter artık dedik. Ben eşime dedim ki hadi gel dedim kaçalım.
Tamam.
O da
Sonra kaç.
Hadi gel kaçalım fikri nasıl oluyor?
Şimdi bir dakika.
Çok merak ettim.
Hadi gel kaçalım da.
Evet.
Şimdi seni hocam eşim mi kaçırdı, sen mi kaçırdın?
Sen mi kaçırdın?
ya şimdi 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 şöyle
Şimdi buna bir açıklık getirelim.
Ya beraber birbirimizi kaçırdık işte.
bir tereddüt var. Herkes oldum olası şöyle diyor.
Ha.
Nadir Reyhan'ı kaçırmadı. Reyhan Nadir'i kaçırdı.
<laughs>
Ha, peki bunu Reyhan Hanım'a soralım.
Şimdi
Soruyorum.
Bence sormayın bana bu soruyu çünkü öyle bir şey olur.
Reyhan Hanım mı kaçırdı?
Hayır tabii ki.
Severek kaçırdın değil mi Reyhancığım?
Evet, hayır tabii ki.
on yılın ardından arkadaşlar biz karar verdik.
Da on yılda artık zaten fosile doğru gidiyormuşsunuz.
E yeter dedik artık yani.
Aslında çok şeyler geçti bu sürede.
Çok çok uzun şeyler oldu.
Ço çoğu şeyden zaten haberiniz var.
Haftada üç defa ayrılıyorduk, üç defa ikisinde barışıyorduk.
Ondan sonra ondan sonra biz şeye karar verdik.
Ha, demek ki benim ilişkimde böyle olabilir, evet. <laughs>
Hızlı trenle kaçmaya karar verdik.
Hızlı trenle hızlı bir kaçış.
Ankara'da e, sevdiğimiz, saydığımız iki tane kardeşimiz vardı.
Çocuğun nerede gidiyor? Gelecek mi bunu?
Evet.
Sana istiyor bu.
Gel.
Gel ben alayım.
Onlar dedik e, bizi orada ağırlarlar.
Tamam.
Hemen biz buradan gittik gara. E, garda gittik mi dedik ki bilet, e, eşime bilet var.
Tamam.
Sandalyede olduğu için yer var. Bana yer yok. Yahu dedim arkadaşım bak e, bu arkadaşım dedim deyince ben niye gelmiyorum? Beyefendi yer yok falan. Maz şeyle o garın müdürünle görüşmek istediğimi söyledim ben.
Hı hı.
Gittim gar müdürüne dedim.
Sen yine her zamanki atarlı halinle.
Yo atarlanmadım ya dedim.
Atarlı kovboyumuz.
Gittim ki dedim ya müdürüm dedim böyle böyle bir durum var dedim.
Yok yok, sakin sakin gittik geldik.
Hani ben dedim gitmek zorundayım.
Hı hı.
Ankara'ya gitmemiz gerekiyor.
Bak anteni.
Ee, tekerlekli sandalye için yer var ama bana yer yok dedim.
Kendine çek. Gördün mü
Tamam.
Ne olacaktı?
anteni çek?
Ya hayırlı bir iş için de gitmemiz gerekiyor.
Ne çekiyor?
Müdür de zaten anladı o ara bizim ne yapmak istediğimizi galiba.
Tamam.
Hemen bir telefon açtı. Bir tane e, vezneci arkadaş geldi. Kimliklerinizi rica edin dedi. Verdim kimlikleri. Sözde bana yer yoktu trende.
Bir anda oldu.
Hiç boş yer yoktu ama tak diye e,
Evet.
Ama anladılar bizim kaçacağımızı.
eşimle aynı vagonda he, aynı vagonda verdiler.
Tamam.
Artı bir de müdür kıyak geçmiş bize.
Kocaya kaçacağımızı anladılar.
Peki bu fikir nasıl çıkıyor? Mesela şimdi sizin on yıl öncesinde WhatsApp'tan mı, mesaj mı, telefon mu nasıl çıkıyor yani bu?
Ya biz ilk tanıştığımızda cep telefonları yeni çıkmıştı.
Tamam.
Yani
Ya der, dernekte tanıştık.
Nasıl flört ediyordunuz?
Dernek.
Tamam.
Dernekte tanıştık.
dernekte kavga ederek tanıştık.
Kavga ederek ben bunu ilk başta kovdum.
Şaşırmadım. <laughs>
Kovdum.
O zaman bizim dernek binamızın girişinde üç dört tane basamak vardı.
Evet.
Hocam bilir. Bu gelmiş arabasıyla işte diyor ben derneğe çıkacağım. Ya nasıl çıkacaksın kardeşim?
<laughs>
Seni kim çıkaracak ya?
Evet, merdivenleri
Evet.
Merdivenler var, nasıl çıkacaksın? Bana ne ya diyor, ben diyor gireceğim. Ya dedim başkan yok.
Ay ben başkanı istiyorum dedi. Bu da gitti. Yok başkan başkan dedi.
Başkanı çağır dedim. Başkan yok.
Dedim ki ben baş...
Başkan benim diyeydin.
E demedim, başkan yok diyorum, anlatamıyorum ben buna. Ondan sonra artık
Dedim bu deli kim böyle dedim bana bağırıyor dedim ya.
bana direkt deli diyor.
Ağzını burnunu kıraydım bunun.
Almışlar derneğin içine. Vallahi aşağı yukarıdaydı aşağı, o yüzden aşağıda da olsaydı ben çektim gittim sonra.
O zamanlar ama eşimin e, bir cazibesi vardı.
Şimdi yok mu? Sıçma.
Var ama o zaman
Sıvama yapma.
ya o zaman Nadir de kendine bakıyordu biraz canım.
hayır bak o zaman ya ben ben de bakımlıydım.
Yani Hasan Ali hocam.
Lan şopar gibi geziyor şu anda.
Bak ben şimdi e, o dönemlerde gençliğimizde eyvallah biz de biraz
Hasan Ali hocam.
Tamam.
kendimize özen göster saçlarım vardı mesela benim.
Evet. Keltoşun yoktu.
Kel, kel değildim mesela, sırma gibi saçlarım vardı.
Evet.
Sıfır gibi.
Evet.
Ben Ferdi Tayfur gibi uzatırdım saçlarımı.
Dikkatinizi dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Nadir'in göz rengi.
Nadir diyemeyelim, Hasan Ali hocam.
Bakın. Evet Hasan Ali hocam. Neyse bunları.
Yani takma ismimi. <laughs> Olmuş.
Şimdi biz kel değildik o zaman ama eşim de e, kapalı değildi.
Evet.
Daha gençtik ikimiz de.
Tamam.
Ben hala genç.
Gençsiniz lan şu an.
Ben hala da genç.
Eşim, eşim bir makyaj yapar gelirdi.
Yok.
Dernekteki kızların hepsinin dibi düşerdi.
Oh mis.
Ya bu, bu kız ne ayak falan diye ama sonradan ben mi ben çok uğraştırmadı beni ya sağ olsun.
Sen nasıl tavladın sen? Hemen tavlandı diyorsun.
Yo yo. Şimdi burada araya girmek istiyorum.
Heh. Lütfen girerseniz Hulusi hocam.
Ee, Reyhan birazcık Nadir arkasından koşturdu. Hemen de tam olmadı yani.
Ha.
Ya ondan sonra zaten olaylar değişti.
E olsun.
Olaylar gelişti, değişti.
Ya biz e, erkek milleti biraz bu konularda daha şeyiz hemen. Hemen tav oldu ha.
Ha ne oldu? İşte on yıl birlikteliğimiz oldu.
Evet.
yedi yıl birlikte denize gittik. Birlikte
Tamam.
Ha baban gitsin sen uyusun.
tatillere gittik. Gezdik, geldik.
Evet.
E, öyle yapsın.
Ondan sonra zaten e, bir kere ailesiyle
Ben uyutayım mı?
Ha olur.
görüşmeye gittim ben.
Tamam.
İstemeye gittik.
Aman da paşam benim.
E, vermediler bize kızı.
Gel
Dediler ki vermiyoruz. Ben dedi vermeyeceğim dedi annesi.
Hı hı.
Sevgili kayınvalideciğim. Vermeyeceğim dedi.
Neden vermediler? Bu konuyla ilgili senin bir fikrin var mı?
Hiç kimseye vermek istemiyorlarmış.
Ha, kızları kendilerine kalacak.
Hiç kimseye vermek istemiyor.
<laughs> Kızlar kendi.
Şey vardı aslında Asena. Ee, şöyle bir durum vardı Yıldız Hocam.
Kızlar kendine kaldı.
Eşimin engelinden dolayı korkuları vardı annesinin.
Ha, ama şimdi aile olarak da haklı olabilirler.
Haklılar, kendileri de
Evet.
Evet, insan gerçekten çocuk sahibi olduğunca insan böyle düşünüyor da gerçekten ben bu çocuğu hiç kimseye veremem.
haklıydı.
Kimseyle paylaşamam diyorum yani.
Evet, doğru.
Şimdi Yıldız Hocam, anne de sürekli hani eşim evde emekleyerek geziyor, işte şey yapıyor.
Aynen.
Evlendiği zaman bunları yapacak, e, yemeğini nasıl yapacak, çamaşırı nasıl yıkayacak, bulaşığı var, vırt var, zırt var.
Doğru.
Bunları ister istemez bir anne olarak düşündüler.
Evet.
Haklıydılar. Kabul ediyorum, haklı taraflardı.
Sen de bu arada senin de engellerin mesela sen, sen de engelli bireysin.
Artık ben de engelli bir bireyim. Ee, benim de çocuk felcim var.
Hı hı.
Polisekaliyim ben de. üç yaşından sonra olan bir hastalığım var. Gözlerimde de zaten yedi yaşından beri gözlük kullanıyorum. Onlar da artık yüzde yetmiş görmüyormuş. yüzde otuz görmeye başlamış.
Evet.
Yakında bildiğiniz hem kel hem kör hem topal olacağım.
Evet.
Üçü bir, <laughs> üçü bir arada olacağım.
Artık size Üzeyir bakacak.
Ha, bundan sonra Allah ömür verirse oğlum bize bakacak.
Aynen.
Oğlumun şu anki Sağlık durumu gayet güzel.
Ha, ha evet, onu soracaktım ben de.
Ee, şimdi şuraya bir konuda konuşmak istiyorum.
Herkes, herkes korktu.
O zaman engelliler iş bulma konusunda bir sıkıntısı vardı.
Ha
Çok büyük,
Engellilerin
evet.
çok büyük sıkıntıydı.
e, iş bulamıyorlardı ki zaten o yüzden de biraz o yönde sıkıntısı oluyordu.
Aynen. Aynen. Yoksa biz beş sene sonra evlenmeyi düşünüyorduk.
Evet.
Evlenecektik.
Ben çağrı merkezinde çalışırken bizim beş altı arkadaşımız vardı engelli. Yani hem tekerlekli sandalyede olanlar vardı hem yürüme engelli olanlar vardı.
Evet.
Ve çağrı merkezlerini de bilirsiniz. Kotayı tutturamazsan maaşını alamazsın.
Aynen.
Bu tarz sıkıntılar yaşıyorlardı. Hem engelliler üstünden çağrı merkezleri para kazanıyorlardı.
Evet.
Hem de onlara paralarını vermiyorlardı. Bu konularla ilgili de aslında konuşmak isterim.
Çok sıkıntı vardı orada.
Ne işle ilgili mesela ne tarz sıkıntılar yaşadınız?
Ya ben e, evlenmeden önce çok iş aradım.
Evet.
İş, işçi bulma kurumuna gittim, organize sanayi artık ezberlemiştim yani. Bütün fabrikaların nerede olduğunu söyleseler ezbere şuradan git sağdan dön şurası derdim yani. O kadar ezberlemiştim. Hep klişe bir laf vardır. Biz sizi ararız.
Evet.
Gidersiniz formu doldurursunuz, insan kaynaklarına verirsiniz. İnsan kaynakları alır bakar. Nadir işte biz sizi arayacağız.
Biz size
Evet.
Zaten ben giremiyorum.
Ama arayan yok.
Evet. Arayan yok.
E, eşim, eşim zaten engelinden dolayı hiç e, iş başvurusunda bulunmamış.
Ben zaten giremiyorum. Aynen.
Evet.
Ama yıllarca iş aradım, bulamadım. Evlendim. iki bin on beşin Nisan ayında, e, Mayıs ayında düğünümü yaptım. Nisan'da nikahımı yaptım. Mayıs'ın on dokuzunda da düğünümü yaptım. Düğünümü yaptıktan bir ay sonra burada bir firmaya girdim. Abim çalışıyordu orada. En büyük abim.
Hı hı.
Müdürüyle görüşmüş. İşte benim engelli olduğumu, eşimin engelli olduğunu, işe ihtiyacımızın olduğunu, yeni evlendiğimizi söylemiş. Sağ olsun e, sevgili Eren müdürüm kırmadı bizi. Ben de gittim görüştüm kendisiyle. Gel o zaman başta Nadir dedi. Madem böyle bir mağduriyet yaşıyorsun dedi. Benim de engelli açığım var dedi. Sen de bizle beraber çalış.
Tamam.
Oturarak sana dedi iş veririm ben burada. Yapacağın işler de var zaten dedi. Girdim. Tesviye operatörü olarak başladım. Çapak alıyordum. üç üç buçuk yıl kadar orada çalıştım.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında belirli sebeplerim vardı. Biraz psikolojim bozuk olmasından dolayı ilk e, başta da söylemiştim. Çocuğu, ilk çocuğumuzun olacağını öğrenip ondan sonra çocuğumuzun olmayacağını öğrenmek beni biraz yıprattı açıkçası.
Yıprattı, evet.
Biraz moralim bozuktu. O yüzden de bırakmak istediğimi söyledim.
Burada kesiyorum. İlk o muhabbet olduğunda sen ne hissettin? Yani Reyhan, na- yani ilk çocuk hani olma, olmuş olmamış falan, hani o, o psikoloji nasıl?
Yani şey değil mi? İlk hamileliğimde mi?
Evet, ilk hamileliğinde.
Ya üzüldüm tabii ki de.
Tabii ki üzüldün, aynen.
Boş gebelik deyince boş gebelik
üzülmüyorum.
Hı hı.
dediler. Çocuk olmuş.
Peki mesela bunda bu ya acaba yine mi öyle diye düşündün mü?
Tabii. Tabii canım. Kimseye, kimseye söylemedik zaten o
Düşündük.
Hı hı.
Düşündük.
sıralar.
Yani netleşene kadar zaten bu bebeğimizin olacağını söylemedik.
Boş gebelik olur diye kimseye söylemedik.
Evet.
Bir ikinci ayda artık öğrendik.
E, bebeğimizin bebeğimizin görüntüsünü aldık.
Bebeği görüntü gördükten sonra zaten sorun.
Aldıktan sonra dedik ki biz iki aylık hamileyiz. Torununuz olacak.
Hı hı.
Anneanneye ve babaanneye bunları söyledik. Torununuz olacak dedik. Onlar da sevindiler. Ama dediğim gibi hani o psikolojiyle ben işi bıraktım. Daha sonrasında bir üç dört ay kadar bir boşta kaldım. Sonrasında e, üniversiteye girdim dokuz aylığına.
Hı hı.
E, o dönemde tabii yine üç dört ay boşta kaldım ama sürekli iş aradım yine.
Yani bu engellilerin sürekli sanırsam iş bulması da sıkıntı oluyor. Yani sürekli e, bir iş değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Çok sıkıntı.
Sabit bir iş yok.
Ya iş var aslında ama işveren yok.
Evet, doğru. Evet.
Normalde fabrika. Mesela ben şu an çalıştığım firmadan örnek vereyim. Benim çalıştığım firmada şu an ben bu işi yapamam ya da engelli bu işi yapamaz diye bir kaide yok. Yani benim benim engelim var oradaki arkadaşlara göre.
Doğru.
Benim birçok engelli arkadaşım var çalışan yanımda.
Evet.
Ben oturarak çalışıyorum. Ben e, fan motorlarını takıyorum.
Hı hı.
Fırınların fan motorlarını takıyorum ben. Ama ayakta dikilerek ya da işte oturduğu yerde yapabileceği bir sürü iş var. Diğer fabrikalarda da var. Mesela e, gıda üzerinde çalışan fabrikalarda ıskarta açma.
Evet, doğru. Evet.
Daha önce çalışan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
E, şu an mesela çalışan arkadaşım var benim bir tane. O da ıskarta açıyor. Et, e, firma ismi veriyordum neredeyse. O da bir ya oraya gitti.
Tamam, önemli değil. Ben orayı biplerim. <laughs> Montaj küntaj gitti.
Ya e, mesela o da ıskarta açıyor. Demek ki fabrikalarda engellileri çalıştırmak istedikten sonra çalıştır. Ama en büyük sebep ne biliyor musun? Yıldız Hocam? Torpilin olacak.
Bir de sigorta, sizin sigorta primlerinizden faydalanıyorlar. Çünkü şimdi devlet onlara teşvik veriyor engelli
Evet.
Zaten e, ben bunu sorduğumdaki asıl yani sonuç buydu.
çalıştırdığı için. Ha, evet.
Evet.
Devlet destekli şu anda engelliler daha çok, yani devlet
Evet, aynen.
Evet.
destekli şey olduğu için engelliler şu anda daha çok çalışıyor.
Daha çok iş bulabiliyor çünkü teşvikten faydalanabiliyorlar.
Sigorta, sigorta primini devlet ödüyor. İşverene bir yük kalmıyor.
Aynen. Aynen öyle.
İşveren sadece servis, yemek ve maaşını vermekle mükellef kalıyor.
Aynen öyle.
Zaten engelliyi aldığı için teşvikten dolayı vergiden de düşüyor işveren. Hem sigortasını ödemiyor çalıştırdığı engelli vatandaşın hem de teşvik priminden faydalanıp vergisinden düşürüyor. Bu yüzden şu an ne oldu? Bu e, aşamaya geldiği için, bu seviyeye geldiği için engellilerin iş bulma konusu şu an bütün fabrikalar gönül rahatlığıyla alıyor mu?
Tamam mı?
Hayır, almıyor. Gene benim bildiğim almaz.
Evet.
Niye? Çünkü ben ortopedik engelliyim ama bir işitme engelli ya da iç hastalıkları olan bir engelli arkadaşımız benden daha e, şanslı.
Yorulursa oraya sereriz. Koyarız oraya.
Hı hı.
Direkt diyor ki ha bakıyor beden engeli yok. Tamam diyor, senin işin oldu. Niye? Çünkü onu sabit çalıştırmayacak. Bir oraya bir oraya bir oraya ayakta da verebilecek. Beni sabit çalıştırmak zorunda, oturarak çalıştırmak zorunda.
Doğru.
Onu da göz ardı edemiyoruz o konuda.
Klasikleşmiş bir soru sormak istiyorum. Ee, çocuğunuz var. Sen oyunculuk hasbelkader yapıyorsun. Biraz pandemiden dolayı bizim işlerimiz yavaşlasa da ondan sonra oyunculuk yapıyorsun ve bir gün böyle e, Üzeyir gelip dese ki ya baba ben oyuncu olmak istiyorum dedi mesela E, ve bunu lisedeyken söyledi.
Evet. Ma ma maalesef.
Ona konservatuar eğitimi aldırır mısın?
Mutlaka ki. Zaten benim hedeflerimden birisi de E, Allah nasip eder de o günleri görürsem ortaokul, ortaokuldan sonra direkt konservatuvara vermek olacak.
Hı hı. Ve mesela senin müziğe olan ilgini de biliyoruz. Sesinin de çok güzel olduğunu da biliyoruz. Diyelim ki hani müzikle ilgili bir şey yapmak istediğini söyledi. Yine o zaman okuluna yönlendirip e, o şekilde yapacaksın.
Evet.
Farklı bir şeyle ilgilenmesini ister misin? Mesela sizce neye neye ilgisi olabilir Üzeyr'in?
Vallahi canı, canı, canı ne yapmak istiyorsa ben ona hayır demeyeceğim.
Buna da ona da hatıra bu arada bu video. Evet, mesela neye ilgisi olur sence senin çocuğunun?
Yani ne ilgisi olur derken yani her işi yapabilsin, her şey atılsın.
Tahmini mesela.
Ne bileyim yani şu an aklımda hiçbir şey yok.
Ya şimdi şöyle gireyim o konuya. Bizim zamanımızdaki şu anki zamana göre bizim zamanımızda birçok şey şu zamanda yok.
Kısıtlıydı.
Çünkü her şey
Evet.
Kısıtlıydı.
dijitalleşti.
Aynen.
Her şey
Aynen öyle.
Kısıtlı.
dijitalleşti şu an ve dijital dünyaya göre de şu an tabii ki ona da bir hatıra aslında, bir nevi belgesel çekiyoruz gibi bir şey oldu şu an.
Aynen öyle. Evet.
Ee, on yıl sonra yani Üzeyir on yaşına geldiğinde olduğunu varsayalım şu an. Ona ne söylemek istersiniz? Şu an Üzeyir on yaşında diyelim ki ne söylemek istersiniz?
Valla oğlum sen ne canın istiyorsa, ne yapmak istiyorsa ben asla hayır demem. Yeter ki yani demesin işte ben bunu istedim de işte annem izin vermedi, babam izin vermedi.
Hı hı.
İşte benim içimde bu kaldı, benim aklımda bu kaldı. Ben bunu yapacaktım, belki başaracaktım. Asla onu demesini istemiyorum.
Evet.
Hani para mı gidecekmiş, gitsin tamam ama yeter ki onu bir yaşasın, bir görsün, bir çabasını, zorluğunu görsün. Ondan sonra anne ben istemiyorum dedikten sonra tamam oğlum yapacak bir şey yok.
Evet.
İstemiyorsan istemiyorsun.
Yani kendi kendi keyfi bilir de denmesi.
Yani ta ki
Evet, sen ne diyorsun? Mesela on yaşında şu anda oğlum ve hani karşında olduğunu varsayalım. Ne dersin ona?
oğlum saygılı.
Vallahi
<laughs>
<laughs> Bana bak oğlum.
Evet, çok içerledi. Bir dakika ben böyle bir gireyim.
vallahi şimdi şöyle bir şey derim ona.
Söyle bakayım.
Çok çabuk geçiyor yıllar derim.
Evet.
Dün gibiydi derim. Dün gibiydi.
Yani ki geçecek de biliyor musun?
Dün gibiydi derim çünkü şu an dört aylık, ilk gördüğümde inanın eee, şu kadar falandı herhalde.
Evet.
Kumanda kadar falandı herhalde.
İşte kıyma gibi.
Yani uf- ufacık bir şeydi.
<laughs> Kıyma gibi.
Küvezde gördüğümde şu an dört aylık kucağıma sığmıyor maşallah.
Evet. Maşallah var.
Ama on yıl sonra bunu derdim ya, çok çabuk geçiyor yıllar derdim.
Doğru. Aynen öyle.
Çok çabuk geçiyor.
Ee, ve mesela şey var. Şimdi bizi Türk annesi babası ya da otellere gittiğimizde mesela görürüz genellikle bunu. Bizim çocuk çekyata çıkmaya çalıştığında biz onu tutar çıkartırız. Ama yurt dışındaki anne babaları gördüğünde o çocuk kendi çıksın diye çabaladıklarını da görürüz.
Evet.
Sizde öyle midir? Yani kendisi mi yapmalı, yardımcı olur musunuz?
Kendisi yapmış yapsın.
Mutlaka kendisi yapacak.
Ben asla yardım etmem.
Evet.
Şimdi neden mutlaka kendisi yapacak?
Ha, yardım ederim ama yani çok az böyle elimin ucuyla, o da çok aşırı zorlanırsa ama kendisi yapması lazım.
Evet.
Ama yapmak zorunda Yıldız Hocam.
Evet.
Neden yapmak zorunda? Şimdi yarın öbür gün e, Allah nasip ederse yürüyecek, emeklemeye başlayacak. Tabii ki bir yerleri, tabii ki düşecek, kalkacak, her yerini vuracak, yaralandığı olacak.
Düşecek, şaşacak. Evet.
Ama şu kanepenin üstüne çıkmak istiyorsa kendisi çıkacak.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü e, annesi otuz yedi yıldır engelli.
Evet.
Ben kırk yaşındayım. üç yaşından sonra dersek ben de otuz yedi yıldır engelliyim.
Hı hı. otuz yedi yıldır engellisiniz.
Biz kendi ayaklarımızın üzerinde durduk.
Evet.
Durmayı öğrendik.
Aynen.
Bize bu şekilde öğretildi.
Bu arada siz engellisiniz ama bizim de bu konuda ne zaman engelli olacağımı bilmiyorum. Bir kaza geçirip biz de bunu yaşayabiliriz.
Allah korusun tabii, tabii ki de
Ee, o yüzden hepimiz aslında bir engelli adayıyız.
potansiyel engelli adaysınız.
Evet, aynen öyle. O yüzden hani bunları söylerken de böyle şey olarak değil ama Üzeyir en azından kendi ayakları üstünde duracağını hissediyorum.
Ya
Çünkü o bir annesi de engelli, babası da engelli. Eminim gurur duyacaktır sizinle.
İnşallah biz de onunla gurur duyacağız inşallah.
Ee, ve e, siz de onunla gurur duyacaksınızdır. Her hani ne olursa olsun e, onun onun gibi bir çocuk dünyaya getirdiğiniz için de siz kendinizi şanslı hissedebilirsiniz aslında.
Çok şanslıyız.
Yani
Ve bu bir mucize aslında.
Evet, evet.
Yani gerçekten bu bir mucize baktığımızda.
ya şurada şöyle bir konuya girmek istiyorum. Ee, engelimize engel olmazlarsa zaten biz her türlü engelimizle yaşamayı biliyoruz.
Evet. Evet.
Mutlaka ki, mutlaka ki orada haklısın, hemfikiriz abi orada.
Aynen.
Ya özellikle de yaşamayı seveceksin.
Zaten şey var.
Yaşamayı sevmedikten sonra engeli de aşamazsın. Otur ağla, otur ağla, otur ağla, otur. Bu ne ya? O
Ben
Aynen doğru.
zaman öl gitsin yani.
zaten eşimin bu eşimin bu hayat politikasına zaten hayranım ben.
Hiç yaşama.
Bence de yaşama sevinci ve hırsı daha doğrusu.
Yani çok hırslı. Ben
Evet.
Yani.
ben çok korktum Yıldız Hocam. Yani açık ve net kendisine de söyledim. Ben e, beşinci altıncı aydan sonra çok korktum.
Hı hı.
Müthiş bir korku sardı üstüme. Yani hani derler ya baba olacaksın ya heyecanlanıyor mu falan.
Hı hı.
Aksine ben korktum.
Evet.
Ben
Gerçekten çok korktum ben.
O da çok korkmuşum.
Ee, artık altı yedi aylık oldu. Sürekli gidiyor geliyor. Bazen benim gidemediğim anlar oldu. Ee, annesi de gitti doktora. En son Melih e, hocamla, sevgili hocamızla görüştüğümde dedim ki artık yani hocam ne olacak? Niye hep gidip geliyoruz?
Hı hı.
Bize bir önceki hocamız yedi yedi buçuk aylıkken prematüre almak zorundayız. Annede e, sıkıntılar olabilir. Bebeği yarın öbür gün sıkışma yapıp sıkıntılar olabilir demişti.
Hı hı.
Ama Melih Hoca bir nebze benim üstüme su serpti yüreğime. Dedi ki ben ona da aynısını söyledim. yedi buçuk aylık hocam. Onu ben bilirim dedi. Öyle bir dünya yok dedi.
Her şey çok iyi gidiyordu çünkü çok.
Öyle deyince artık benim yüreğime bir su serpildi gibi oldu ama olmadı aslında.
Hı hı.
E zaten son üç ay e, evimizde duramadı eşim.
Evet doğru.
Annesinin evine götürmek zorunda kaldık ki artık e, yemek onun eline bakıyordu.
Hı hı.
E, çay onun eline. Hadi ben işten geldiğim zaman asbelkader toparlıyordum, getiriyordum, koyuyordum ama nereye kadar ki e, öz gereksinim olan lavaboya gidip gelmekte bile zorlanıyordu yalnız başına.
Hı hı.
Ağırlaştı. Bebek ağırlaştıkça kendisi ağırlaştı. E, kayınvalidem sağ olsun, Allah razı olsun, üç ay boyunca aldı yanına, baktı, misafir etti.
Artık dedik ki e, sancı kontrollerinde falan artık olacak artık yani. dokuz ay oldu çünkü.
Evet.
Dedik ki normalde olacak neredeyse ya, biz spirometre beklerken neredeyse dokuz ay, yani dokuz ay on beş günde doğacak derken dokuz ay iki günlükken Melih hocamız alma kararı verdi.
Normal bayağı da o. Evet. Evet. Üzeyir Beyciğim dünyaya geldi.
Üzeyir Bey dünyaya geldi.
Ee, bu arada sayın yönetmenim senden bir şey rica. Biz ev halindeyiz. Ezan okunuyor falan şu anda arkada. Bizim bir ev halimizde şöyle bir gösterirsen eğer çok memnun olurum.
Ben göstermiştim ama.
Evet, bir daha tekrar senden rica ediyorum.
Ya bu, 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 burası bizim,
Bayağı bizim ev halinde şu an röportajımızı yapıyoruz. Ee,
ya bura oğlumuzun düşmemesi için kanepemizi sürekli açık tutuyoruz.
evet.
Anne mutfağa gittiği zaman yuvarlanıp da eskaza <laughs> popalı olmasın.
Evet. Evet, kaza bir şey olmasın diye bu şekilde röportajımıza devam ediyoruz.
Evet. Papatyacığım.
Evet, papatyacığım da burada ve Üzeyir Bey şu anda kendisi uykuya teslim oldu. Ee, ve bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve yani alta yorum yaparsanız eğer e, biz daha böyle videolar yapmak istiyoruz CORK T V için.
çok oldu mu?
Hatta şunun sözünü de verelim Sayın Hasan Ali Hocam'la beraber. Biz bir e, Semazen belgeseli çekmek istiyoruz. Bu konuda da bize destek olur ve yorum atarsanız çok mutlu olurum.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Evet, şu anda Reyhan'a dönmek istiyorum.
Evet.
Lütfen kanalımız için abone olup bizi beğenir misin der misin?
Ha, siz abone olun. Yani izlemek isterseniz izleyin ama abone olmayı unutmayın.
Kapat. <laughs>
Tamam. <laughs> Evet, kapat.
Kapat. Şuraya bir şuraya şuraya bir
Hasan Ali Hoca.
Hasan Hoca.
dipnot dipnot düşeceğim arkadaşlar.
Bir saniye.
Az önce Yıldız Hocam dedi ya hani semazen belgeseli çekeceğiz.
Aha.
Bu çok farklı bir semazen belgeseli olacak. Ee, dünyada ve Türkiye'de ilk ve tek olan tekerlekli sandalyede sema yapan bir semazen olarak ben kendim bunun belgeselini çekme kararı aldık. Ee, gerçekten desteklerinizi bekliyoruz. Bizleri destekleyin ki engellilerin neler yapabildiğini, neleri başarabildiğini, hangi engelleri aşabildiğini görmüş olun gözlerinizde. Selamlar ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.